Arkadaşlar hepinize merhabalar. Problemleri tekrara devam ediyoruz üç dört beş yayınlarından aldığımız sorularla. Bugün sırada yüzde problemleri var. Eğer hazırsanız sorulara gidelim. Evet arkadaşlar, birbirinin çok benzeri iki soruyla başlangıcımızı yapıyoruz. Birinci sorumuzu okuyalım. Alınan bir miktar kumaşın yüzde yirmisi defolu çıkmıştır. Buna göre maliyet hangi oranda artar diye sorulmuş. Öncelikle arkadaşlar, nasıl ki kesir problemlerinde biz herhangi bir bilinmeyenin dört bölü beşini alıyorsak mesela, o bilinmeyenimize x demek yerine beş x diyorduk. Neden? Çünkü sadeleşsin de beşler, biz de rasyonel sayıyla uğraşmayıp rahat rahat işlemlerimizi yapabilelim diye. İşte yüzde sorularında da sürekli bilinmeyenlerin yüzdelerini alacağım için mesela yüzde onunu almak istediğim farz edin. O zaman ben sayıya yüz x diyerek yine aynı rahatlığı sağlamış oluyorum. Yüzde problemlerinde yüzün katlarıyla çalışmak bizi rahatlatıyor. Soruya döndüğümüzde alınan kumaş miktarında ödediğimiz fiyatı da bilmiyoruz. Aslına bakarsanız çok umurumuzda da değil. Biz sadece burada maliyet artışını hesaplayacağız. İster ürün miktarına yüz x, ürünün fiyatına da yüz y deyin. İsterseniz de daha pratik olacak şekilde yüz metrelik kumaşımızı yüz liraya mal ettiğimizi düşünelim. Bu benim başlangıç durumum arkadaşlar. Ne oluyor sonrasında? yüzde yirmisinin defolu olduğunu fark ediyorum. O halde yüzün yüzde yirmisi de yirmi olduğu için yani ben buradan sağlam kalan kumaşımın seksen metre olduğunu anlıyorum. Ama arkadaşlar şu bahsettiğimiz yüz T L var ya, o bizim cebimizden çıktı. O paranın dönüşü yok. Yani biz artık ne yapmış olduk? seksen metrelik kumaşa yüz T L vermiş gibi olduk. Burada dikkat etmem gereken iki noktadan biri defolu ürünün çöp olduğu. İkincisi defolu ürün yüzünden ürün miktarım eksilse bile onlara ödediğim paranın değişmemesi. Aslına bakarsanız bu da bizim ikinci durumumuz. Ama şu şartlarda bu iki durumu kıyaslayamıyorum. Neden? Biri yüz metre üzerinden verilmiş, biri de seksen metre üzerinden. Bunların eşitlenmesi lazım. Neden eşitliyoruz? Örneğin ne deriz? Domatesin kilosu geçen hafta on lirayken bu hafta on beş T L oldu. Mesela burada ben neleri kıyaslıyorum? İkisinin de birer kilolarını, yani aynı miktarı kıyaslıyorum. İşte burada da ikisinin de yüzer metrelerini kıyaslamak istiyorum. Dolayısıyla seksen metrelik kumaş yüz T L'ye geliyorsa yüz metrelik kumaş kaç T L'ye gelir diye sorduğumuz zaman buradan x'i yüz çarpı yüz bölü seksenden bin bölü sekiz yani yüz yirmi beş T L olarak buluruz. Yani ikinci durumumuzun daha güzel bir ifadesi seksen metre kumaşın yüz T L olduğu değil, artık yüz metrelik kumaşın bizim için yüz yirmi beş T L'ye geldiği olur. İşte artık bu iki durumu kıyaslamak çok kolay. Çünkü başlangıç durumunu yüz T L üzerinden verdiğimiz için yüz T L ne kadar artmış? yirmi beş T L artmış. O zaman yüzde yirmi beşlik bir artışın olduğunu söyleyerek cevabımızın D seçeneği olduğunu buluruz. İkinci sorumuzda ise yüzde onun kırık olduğu bardakların maliyetinin kurtarılması için geriye kalanlar en az yüzde kaç kârla satılmalıdır demiş. Burada yine başlangıç durumu yüz bardak eşittir yüz lira olsun. yüzde onu kırıldığı için bardaklarımın, bu da bizim ikinci durumumuz ama yine birinci durumumuz yüz bardak üzerinden, ikinci durumumuz doksan bardak üzerinden söylendiği için bunları eşitleyelim. doksan bardak yüz liraya geliyorsa yüz bardak kaç liraya gelir? X'in yüz çarpı yüz bölü doksan olduğunu, yani bin bölü doksan şeklinde rasyonel çıktığını görüyorum. Demek ki yüz bardağımızın yeni maliyeti bin bölü dokuz lira. Ben aslında burada ne yaptım arkadaşlar? Bu bardakları ben kırmış olsam da, hata bende olsa da sağlam bardakların fiyatını öyle bir yükselttim ki kırık bardakların parasını da oradan çıkardım. Peki sorunun benden beklentisi ne? Soru diyor ki ben senden kar mar istemiyorum. Benim sadece maliyetimi kurtaracak şekilde ürünlerimi sat. O zaman biz de ekstra kar uygulamadan bulduğumuz yeni maliyet fiyatından satarız bardakları. Çünkü o şekilde maliyetimizi çıkarıyorduk. Yani yeni maliyet fiyatım aslında bu soruda satış fiyatım oldu. Karımızı satıştan maliyeti çıkararak bulabiliriz. Yani bin bölü dokuzdan yüzü çıkaracağız. bin bölü dokuzdan yüzü çıkarırsak cevabımız yüz bölü dokuz olur. Yani karımızı yüz bölü dokuz olarak bulduk. Kar ve zarar daima maliyet üzerinden belirlenir arkadaşlar. Yani bu yüzden yüz T L maliyet üzerinden yüz bölü dokuz karlı satıyoruz bardaklarımızı. Yani ekstra hiçbir işlem yapmadan cevabın yüzde yüz bölü dokuz olduğunu söyleyerek C şıkkını işaretleyebiliriz. Bu sorudan ne öğrendik arkadaşlar? Kırık, bozuk, defolu ürünler bizim için çöp ürünler. E bu ürünleri çöpe attığımız için artık kalan sağlam ürünler üzerinden yeni bir maliyet hesabına gitmek zorunda kalıyoruz. Aslında hikaye şu ki bozuk olanların maliyetini sağlam olanların içine yedirdiğimiz için Sağlamların fiyatı, maliyeti daha doğrusu daha da artmış oluyor. Ürünlerin adedi eksilirken cebimizden çıkan paranın geri dönüşü olmadığı için burada değişiklik yapmadığımızı unutmayalım. Şimdi sıradaki sorumuza gidelim. Sıradaki sorumuzda alım gücü şu şekilde tanımlanmış. Belli bir dönemin geliriyle o dönemin fiyatları ile bir üründen kaç adet alınabileceğinin ifadesidir diyor. Ne demek bu? Bir, kalemin fiyatı var. İki, benim de cebimde bir miktar para var. Cebimdeki parayla bu kalemden kaç adet alabiliyorumun cevabı alım gücüne eşit oluyormuş. Devam ediyoruz. Yıllık enflasyon oranının yüzde on olduğu bir ülkede geliri yüzde yirmi bir artan bir vatandaşın alım gücünün bir önceki yıla göre değişimi aşağıdakilerden hangisinde doğrudur diye sormuş. Öncelikle bir önceki yıla göre değişim bulacaksak yine bizim bir başlangıç durumumuz olacak, iki bir yıl sonrası olacak. Peki alım gücünü hesaplamak için hangi kategorilere ihtiyacımız vardı hatırlayın. Öncelikle ürünün fiyatına, sonra benim gelirime, maaş diyelim. Son olarak da o maaşla o üründen kaç adet alabileceğime adet diyelim. Bu soruda bol bol yüzde alacağımız için ben de bol sıfırlı sayılarla çalışmak istiyorum. O yüzden bir ürünün fiyatına yüz T L diyeceğim. Maaşıma on bin T L diyeceğim. Ki arkadaşlar ben maaşımla o üründen kaç tane alabiliyorum? yüz tane değil mi? Buraya yüz adet yazınca alım gücündeki artış veya azalışı yine hemen yüz üzerinden söyleyebilme şansımız olacak. on bin T L'lik maaşla yüz liralık kalemlerden yüz adet alabiliyorum bu sene. Peki bir sene sonra? Bir sene sonra yüzde on enflasyonu ürünün fiyatına yansıtacağım arkadaşlar. yüzde on enflasyon ne yapar? Sizin aldığınız ürünün fiyatını yüzde on arttırır. Sizin için enflasyon o ürünü artık yüzde on daha pahalı alacağınız anlamına gelir. Yani ürünümüzün yeni fiyatı yüz on T L oldu. Ama bizim maaşımız da on bin T L olarak kalmadı. Biz de maaşımıza yüzde yirmi bir zam aldık. Yani on bin T L'lik bir maaş yüzde yirmi bir zam alırsa ne olur? yüz yirmi bir bölü yüze çarp on iki bin yüz T L yeni maaşımız. Peki geldik adet hesabına. on iki bin yüz T L maaşımızla yüz on lira olan ürünlerden kaç adet aldığımızı düşünürsek cevabımız yüz on olur. O halde benim alım gücüm başlangıçta yüz kalemi karşılayabiliyor iken ikinci durumda artık yüz on kalem alabiliyorum. Yani alım gücüm artı on kalem artmış oldu. Ne üzerinden? yüz üzerinden. O halde bu yüzde onluk bir artışa denk gelir. Cevabımız B olur. Sevgili arkadaşlar, şu basit mantığı oturttuğumuzda aslında soru tıkır tıkır ilerliyor. Öncelikle enflasyon varsa ürünlerin fiyatı muhakkak artıyor. Ve eğer ürünlerin fiyatı artarken sizin maaşınız sabit kalıyorsa zaten alım gücünüz illaki düşüyor. Dolayısıyla soruda büyük olasılıkla bizim maaşımıza da zam yapılacak ve maaşımıza yapılan zam ve ürüne uygulanan zam karşısında alım gücümüz düştü mü, çıktı mı, aynı mı kaldı? Bu seçenekleri değerlendirmemiz istenecek. Bu yüzden alım gücü sorularında aklınızdan bir ürün ve o ürünün fiyatını tutun. Bir de kendinize ait bir maaş tutun. O üründen kaç tane alabildiğinizi hesaplayarak çözüme gitmeye çalışın. Böylece bu tarz sorularda x'ler y'ler havada uçuşmadan soruyu cevaplayabilirsiniz. Sıradaki sorumuza gidelim. Sıradaki sorumuzda bir kasap yüzde yüz dana etinden yapması gereken sucuğu bir kilogram dana etine yarım kilogram tavuk eti karıştırarak yapıyormuş. Bunu yan tarafa kaydedelim ama bir kilo demek yerine yüzde problemi çözdüğümüz için bin gram ile beş yüz gram olarak değiştirerek yazalım. Yani sevgili arkadaşlar bizim bin beş yüz gram dana tavuk karışımımız var. Peki bu şekiller neymiş? Hmm, bir kilo tavuk ve bir kilo dana etinin maliyeti yukarıdaki etiketlerdeki gibi olduğuna göre demiş. O zaman bu etiketlere bakarak bin gram dana eti koyacağımız için yani bir kilo iki x T L oradan maliyetimiz var. Tavuktan ise beş yüz gram aldığımız için ve tavuğun kilosu x T L olduğu için tavuğun bize maliyeti x bölü iki T L. Yani oluşturduğumuz bu karışım aslında iki x ile x bölü ikinin toplamından beş x bölü iki T L'ye mal olacaktır. Sorunun devamında yapılan bu yaş sucuk bir hafta sonra ağırlığının bir bölü altısını kaybediyor diyor. Bu kısmı zaten okumuştuk. Yukarıda maliyetleri etiketlerdeki gibiydi. Kasabın bir kilogramda yüzde yirmi kar edebilmesi için bir kilogram kuru sucuğu kaç T L'den satması gerekir diye sormuş. Arkadaşlar bu soru kırık bardaklar, defolu kumaşlar gibi bir soru adeta. Neden? E çünkü ben orada kumaşı çöpe atıyordum, bardağı çöpe atıyordum. Burada bir şeyi çöpe atmıyorum ama kendi kendine buhar olup uçuyor gibi bir durum söz konusu. Yani şu bilgiye göre siz ilk hafta bin beş yüz gram karışımım var, ben bunu beş x bölü iki T L'ye mal ederek bir sucuk yaptım diyorken ikinci hafta bin beş yüzün bir bölü altısı yok oluyor. Yani geriye beş bölü altısı kalıyor ve siz buradan aslında bin iki yüz elli gram karışıma sahip oluyorsunuz artık. Yani ikinci durumunuz bin iki yüz elli gramlık karışımın beş x bölü iki T L oldu. Hatırlıyorsanız o para bizim cebimizden çıktı ve dönüşü yok diye konuşmuştuk. İkinci durumda ben bu kasaba kuru sucuğun maliyetini bulmuş oldum. Ama bin iki yüz elli gram üzerinden bulduğum için ben bunu yine kilo hesabına dönüştürmek için bin grama çevireceğim. bin iki yüz elli gram karışım bana beş x bölü iki T L'ye mal olduysa bin gram karışım kaç T L'ye mal olur diye soruyorum. Buradan arkadaşlar soru işaretinin bin çarpı beş x bölü iki bölü bin iki yüz elli olduğunu görür. Sadeleştirmeleri yaparız. iki yüz elliye bölündüğü zaman yukarıda dört, aşağıda beş kaldı. Cevabımız iki x oldu. bin gram karışımın bize maliyeti iki x T L. Yapmak istediğimiz şeyi hatırlıyor musunuz? Kasaba bu ürünü yüzde yirmi karlı olarak sattıracaktık. O halde siz maliyetiniz olan iki x'i yüzde yirmi karla satabilmeniz için iki x'i yüz yirmi bölü yüz'e çarparsınız. yirmi ile sadeleştirdiğiniz zaman altı bölü beş, iki x'le de çarptığınızda satış fiyatını on iki x bölü beş yani A seçeneği olarak bulabilirsiniz. Arkadaşlar kesin bu fire sorularıyla daha önce karşılaşmışsınızdır. Fire bir ürünün miktarındaki eksilme azalma olarak tanımlanabilir. Hani ne olur mesela? Yaş bir sabun kuru sabuna dönüştürüldüğü zaman suyunu kaybettiği için ağırlığı azalır. Aynı şeyi üzümle de örnekleyebiliriz. Dalından kopardığımız üzüm kuru üzüme dönüştüğü zaman suyunu kaybeder. Ya da bizim sorumuzda yaş sucuk kuru sucuğa dönüştüğünde yine ağırlığını kaybetti. Bu soruların kırılan bardaklardan, defolu olan kumaşlardan farklı olduğunu asla düşünmeyin. O kısımda nasıl hasarlı ürünler bizim için çöp oluyorsa burada da aslında aynı işlem mevcut. Önemli olan noktaya tekrar değinelim arkadaşlar. Fireden sonra ürünümüzün miktarı azalacak, bu kesin, ama maliyetimiz asla düşmüyordu. Bu detayı unutmadan yeni maliyet hesabımızı yapıyoruz. Sıradaki sorumuza gidelim. Son sorumuzu okuyalım. Bir bilgisayar herhangi bir dosyayı normal hızıyla internetten indirirken aynı anda ikinci bir dosyayı indirmeye başladığı anda indirme hızı bir bölü dört oranında yavaşlıyor demiş. Aşağıdaki şekillerde dosyaların yüzde kaçının indirildiği ve indirilme işleminin tamamlanması için kalan süreler gösterilmiş. A dosyası tek başına indirilirken ekrandaki görüntü şekil birdeki gibi olduğu anda B dosyası da indirilmeye başlanıyor. Şu ana kadar öğrendiğimiz bilgileri not edelim. Öncelikle indirme hızı bir bölü dört oranında yavaşlıyorsa indirme hızına dördün katı bir sayı verirsem bir bölü dördünü kolaylıkla alabilirim. İşte bu yüzden tek dosya indirilme anındaki hızımıza dört V dersek iki dosya birden indiği zaman Hızımız bir bölü dört oranında yavaşlayacak ve üç V'ye düşecek. Bu yüzden tek dosyaya dört V, iki dosyaya üç V hızında diyebilirim. Bu bir. İkincisi, yüzde problemi çözdüğüm için A dosyasının boyutuna A demek yerine yüz A, yine B dosyasının boyutuna da yüz B demek istiyorum. Yüzdelerini kolaylıkla alabileyim diye. Yani o zaman birinci pencerede A'nın yüzde otuzu yüklendiğine göre geriye kaldı yüzde yetmiş, yani yetmiş A. İkinci pencerede kalan kısım yüzde yetmişimiz yüklendiği için otuz A. Üçüncü penceremizde ise yüzde yirmisi yüklendiği için yüzde seksenlik kısım, yani B dosyası için olduğundan seksen B. Ve bir de görüyorsunuz ki pencerelerin alt kısmında kalan süreler verilmiş. Sorunun devamında bir süre sonra bilgisayar ekranında şekil ikideki gibi görüntüler oluştuğunda X artı Y üç yüz on iki olduğuna göre B dosyasının tamamı bilgisayarda indirilen tek dosya olursa kaç saniyede yüklenir diye sormuş. Bu ne demek? B dosyasının tek dosya olması halinde tamamı, yani yüz B, e, tek dosya ise dört V ile yüklenecek. yüz B dört V ile kaç saniyede yüklenir? Öncelikle şunu görmenizi istiyorum arkadaşlar. Elimizde hız ve zaman olduğu için ve biz bu indirmemiz gereken boyutu yol olarak düşünürsek x eşittir V T denklemiyle, yani yol eşittir hız çarpı zamanla birbirine benzer birkaç tane denklem elde ederek sonuca gidebiliriz. Nasıl? Birinci şekildeki bilgiler bize ne diyor? yetmiş A'lık yolun var. dört V'lik hızın var. X saniye süren var. O zaman birinci denklemimiz yetmiş A eşittir dört V çarpı X. İkinci pencereden elde edeceğim denklem yolum otuz A, hızım üç V, iki dosya indiriliyor çünkü. Kalan sürem ise doksan altı, yani otuz A eşittir üç V çarpı doksan altı. Bu iki denklemi oranlarsak x'i bulabilme şansımız olur. A'lar gider, sıfırlar gider, V'ler gider. dört ile doksan altıyı sadeleştiririm. üç ile üçü götürürüm. Ve sonrasında içler dışlar çarpımı yapalım artık. X eşittir yirmi dört çarpı yedi. yüz altmış sekiz saniye olarak buluyorum x'i. Soru kökünde bize x artı y'nin üç yüz on iki olduğu bilgisi verilmişti. X'i yüz altmış sekiz olarak yerine yazarsak y'yi de buradan yüz kırk dört saniye olarak bulabilirim. Peki bu y'yi nerede kullanacağım? Üçüncü pencerede kalan sürenin Y saniye olduğunu söylemişti soru. O halde üçüncü pencereden bir x eşittir V T denklemi yazarsak seksen B'lik yolumuzun üç V hızla Y saniyede alındığını söyleyebiliriz. Yani yüz kırk dört saniye. Şu an benim bu denklemi kullanabilmem için tıpkı A'da olduğu gibi oranlayacağım ikinci bir denklem lazım ya. İşte onu da soru kökünden elde edeceğim. Hatırlıyorsanız soru bize şunu soruyordu. Diyordu ki B dosyası tek dosya olarak indirilirse, yani yüz B'nin tamamı indirilirse, tek dosya olarak dört V hızda indirilirse ne kadar sürede iner? Yani orada da yolumuz yüz B, hızımız dört V, süremiz ne? Süremizi bilmiyoruz. T dedik. İşte bize zaten sorulan şey bu T'nin değeri. Yine taraf tarafa oranladık. B'leri götürdük, V'leri götürdük. Sadeleştirmeleri yaptık. yirmiye bölelim mesela. yüz kırk dördü dört ile götürelim. otuz altı olur. otuz altıyı dört ile götürelim. dokuz olur. Son olarak da içler dışlar çarpımı yapalım. T'yi beş çarpı, şurada üç de var. üç çarpı dokuz, yirmi yedi çarpı beşten yüz otuz beş saniye olarak buluruz. Evet sevgili arkadaşlar, son sorumuzu da bitirmiş olduk. Haydi hemen yorumlayalım. Öncelikle burada karşımıza çok fazla bilinmeyen çıktı ve bilinmeyenler çarpım durumundaydı. Onları taraf tarafa oranlayarak sorunun çözümüne gittik. Ama burada daha önemli bir husus var ki fark ettiyseniz yüzde problemi başlığı altında geçmesine rağmen yüzdelik aldığımız kısım aslında çok küçük bir kısımdı. Biz burada özellikle başka konulardan da beslendik. Hız problemlerine gidip oradaki denklemi çekip kullandık mesela. Kesir problemlerinde uyguladığımız taktiği kullandık mesela. İşte arkadaşlar böyle sorular sizdeki birden fazla bilgiyi yokladığı için daha değerli sorular. Bu soruların da üstüne korkmadan gitmenizi diliyorum arkadaşlar. Bugün de birlikte yüzde problemlerini tekrar etmiş olduk. Bir sonraki tekrar edeceğimiz problem çeşitimiz karışım problemlerinde görüşünceye kadar keyifli çalışmalar dilerim.